Günlerdir Türkiye'yi öven dış güçler sonunda ağzındaki baklayı çıkardı. ABD Dışişleri Bakanı Hillary Clinton, Suriye'ye müdahalenin Arap Birliği ve Türkiye'nin öncülüğünde yürütülmesi gerektiğini ifade etti.
Dış güçler Türkiye'yi Suriye'ye karşı savaşa çekmeye çalışıyor. Önce Libya'da Haçlı işgali başlatan Fransa Dışişleri Bakanı Juppé, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'yla Suriye konusunu görüştü.
Yeni geçen sene bir tarihçi Londra Üniversitesi'nde bir araştırma yaptı. Şimdi araştırma çok ilginç. 1957'de bu araştırma. Yani 57'ye dair bir araştırma. Bu adam Londra Üniversitesi'nde birdenbire kayıtlara bakarken ne görüyor? Eisenhower'la, yani Amerikan Başkanı'yla Harold Macmillan'ın konuşmalarını Savunma Bakanı not almış. Notlara bakıyor. Notlar birebir şöyle. Diyor ki, efendim diyor Suriye'nin işgal edilmesi lazım. Bir an önce ilmek olarak onu çekelim. Arkasına İran gelir. Bu bir CIA MI6 operasyonu olacak. İçeride yani bir takım örtülü operasyonlar yapacağız. Ve ama biz görünmeyelim, Suriye'nin komşusu bunu yapsın. Kim o? Türkiye. Peki diyorlar bahane ne olsun? Sınır ihlalleri. Oraya birkaç aktör yığalım. O aktörler işi bağlasın. Şimdi ben geçenlerde Kilis'teydim. Bu muhacirler işte gelenlerle falan hepsi mültecilerle konuştum. İnanılmaz şeylerle karşılaştım. Bu adamların evet bir kısmı muhalifiz falan diyor ama %40. %10'u bir defa her yerden gelen istihbarat. Bir kısmı da efendim Tayyip Bey söz verdi bana saç boyamı da yollasın. Çocuğunun adı Beşar. O kadar nefret ediyordun niye Beşar koydun diyorum. Bana ne, ben nefret falan, ben para alıyorum geldim buraya diyor. Aktör yani, figüran var orada. Bahane oluştursun diye. Onun için bütün bunlara çok dikkat etmemiz lazım.
Gerekir.
Doğrudan Esad'a seslendi Başbakan. Belki de son kez uyardı. Çünkü Türkiye'nin her türlü askeri planı hazır. Gerek sınır ötesi, gerekse tampon bölge için. Ama Ankara Suriye'ye tek başına müdahale etmek istemiyor. Tampon bölge içinse kırmızı çizgisi gelen mülteci sayısı.
Şu anda 25 bin insan benim ülkeme sığındı ve bunların bize şu andaki maliyeti 150 milyon doları buldu.
Kulislere göre sayı 50 bini bulursa Mehmetçik sınırı geçecek. Planlanan bu. Erdoğan'a gelen bilgilerse sayının artabileceği yönünde.
Bu rakam nereye kadar gidecek? 100 bin mi olur? Daha fazla mı olur?
Başbakan düşünmek istemediği şeylerin olmaması için diplomasi turunu hızlandıracak. Erdoğan Çin'den döner dönmez Perşembe akşamı Suriye'yi konuşmak için Suudi Arabistan'a gidecek.
Türkiye Suriye konusunda da Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte hareket ediyor.
Artık o koltuktan çekil.
Devlet Başkanı Beşar Esad'dan koltuğunu terk etmesini isteyen Ankara, isyancılara da açık destek veriyor.
Türkiye ve özellikle de Hatay silahlı isyancıların en önemli merkezi durumunda. Hatta zaman zaman Suriye'nin resmi haber ajansı SANA, Türkiye'den Suriye'ye geçen silahlı grupların Suriye askerine saldırdığı yönünde haberler geçiyor. Bu açıklamalar Hatay'da bulunan isyancılar tarafından da dile getiriliyor. Ankara bu tür haberler karşısında sessiz kalırken Batı Türkiye'yi Suriye'ye askeri müdahalede bulunmaya teşvik ediyor.